Herkese merhaba. Yeni geliştirmemizle birlikte stoktan karşılanan talep fişleri aracılığı ile oluşan sarf fişinin tarih bilgisinin parametrik olarak belirlenebilmesini sağladık. Bu geliştirmemiz kapsamında talep yönetimi parametreleri arasına talep karşılama sarf fişi tarihi parametresi eklendi. Parametrenin iki seçeneği var. Öndeğer olarak günün tarihi seçili gelecek ve dilerseniz talep fişinin tarihini de seçebileceksiniz. Örneğimizde talep fişinin tarihini seçelim ve değişikliği kaydedelim. Talep fişleri ekranına geldiğimde daha önceden oluşturmuş olduğum 1 Temmuz tarihli bir talep fişim var ve günün tarihi 4 Temmuz şu an. Stoktan karşılamayı talep fişi içerisinde evet seçtim ve fişimi kaydediyorum. Talep karşılama işlemini yaptığımda talep karşılamayı kaydederek arka tarafta oluşan sarf fişinin tarih bilgisinin talep fişinin tarihiyle aynı olduğunu gözlemlemiş olduk. Parametre seçimini günün tarihi yaptığınızda ise sarf fişi talep karşılama günündeki tarih bilgisini baz alarak oluşacaktır.